Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve Elden Ring oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredeyiz? Hemen bakalım. Bildiğiniz gibi şu bölümleri, şu tarafları böyle komple ele almaya çalışıyoruz. Bu yolculuğumuzda da buradaki şatoya geldik. Şatonun şu ön kısımlarını bitirdik. Şimdi içlere doğru ilerleyeceğiz. Bundan sonraki bölümlerde de çok önemli, büyücüler için özellikle çok önemli gelişmeler olacak. Hatta belki bu bölümde de güç inşası yapan, oyundaki en kuvvetli vuran güç silahını alacağız. Fakat bütün bu bilgilere, bütün bu rehberlere sahip olmak istiyorsanız kanala bir üye olursanız çok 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 sevinirim. Like atıp bir de yorumlara güzel şeyler yazarsanız mükemmel olmuş olur. Şimdi bu tarafları komple halletmiştik diye hatırlıyorum. Evet, burası tamam. Bu taraflar da tamam. Aslında şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buraya gelmişken şuraya girelim ve atımıza binelim. Şu dışarıda ıvır zıvırlar var. İşte şurada gördüğünüz gibi bunları bir toplayalım. Bu sol tarafa zaten gitmiştik. Mesela şurada tuzak da kurmuşlar bana. Hiç bunlara bulaşmayacağım. Zaten enerjim, her şeyim, canım az kaldı. Can şişelerim de çok az kaldı. Bu tarafta başka bir şey yok. Bu tarafı komple almıştık zaten. Bir şu aşağıya bir bakacağım. Burada bir şey yok. <clears throat> Bir de sol tarafta bir iki şey olacak. Sonra tekrardan kaleye gireceğiz. Bunu daha önce de yapabilirdik ama öyle oldu bu sefer. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan bir gidelim. Aşağılara bir daha bakacağım. Burada da bir şey yok. Şurada kurbağalar vardı. Artık kurbağalı kısma geldik. Şunu alalım. Sonra şuradan devam yukarı. Burada bir şey olmayacaktı ama gene de kontrol edelim o kadar gelmişken. Biliyorsunuz sonra buralara gelmek çok zor oluyor. O arkada da bir şey yok. Tamam. Artık kaleye tekrar girebiliriz. Buradaki kayanın üstünden tekrar içeri atlayacağız. Evet, şimdi ikinci bir lütuf ışığını açacağız şimdi. Onu da açmak için öncelikle zaten buraları temizlemiştim biliyorsunuz. Buradan devam edelim.
Tam ortada bir merdiven görmüştük. Oradan yukarı çıkacağız. İşte burası. Hemen yukarı çıkıyoruz. Burada hep bizi tuzak kurmaya çalışan şu arkadaşlardan var. Bunlardan da kullanmak istemiyordum ama daha doğrusu FP'mi kullanmak istemiyorum, o mavi barımı. Çünkü şeyim kalmadı gördüğünüz gibi aşağıda onu dolduracak şişem kalmadı. Şimdi burada da bize böyle saldırmak isteyen arkadaşlar olacak. Bunları daha çok kılıcımızla halletmeye çalışalım. Burada da bir şey yok. Şimdi buralarda hep tuzaklar var. Bakın şöyle arkaya saklanmış. Hemen üstümüze atlayacak. Ama biz buna müsaade etmeyeceğiz. Bundan kurtulun derken şurada bir tane var. Bu da bizi aşağıya atmaya çalışacak. Allah, bilmemize rağmen bakın yakaladı bizi. Neyse tutamadı ama. Bunu da hallettik. Son mavi barımı da şuna harcayacağım. Şu silahtan düşürse ne güzel olur dedim ve onu düşürdü. Vay be. Bu şans düşürüşü her zaman vermiyor bunu. Aklınızda olsun. Size çıkmazsa şaşırmayın. Bunu açalım şimdi. Valkyr's Prosthesis. Valkyr'in protezi. Şimdi bu Millicent'in hikayesini devam ettirmek için, Millicent'in görevini devam ettirmek için gerekli bir parça. Biraz da bana şeyi hatırlatıyor. Yani protez şeye çok benziyor bence. Sekiro oyununa. Oradaki protezlere de çok benziyor. Böyle bir durumda var yani. Şimdi bunu sonra bu bölümü tamamladıktan sonra Millicent'e götüreceğiz ve onun görevini devam etmesini sağlayacağız. Buradayken mavi barım artık yok. O yüzden şundan kullanacağım. Yavaş yavaş yükselsin. Orada da gidip şunları halledeceğiz. Devam. Şurada yerde oturanlar olacak. Allah'tan bir şey yapmıyorlar. Bir tane de şurada olacak. Burada böyle dua eden bir tane var. Bu biraz daha büyük çene.
Böyle dua ediyor yukarıya doğru. Bunu merak etmeyin, onları alacağız. Ama öncelikle şu aşağıyı da tamamlayacağız. Önce bir gideceğiz. Oyunu bir kaydedeceğiz. Yeni bir tane lütuf ışığını açacağız. Ondan sonra geleceğiz buraya. Onu da nereden açıyoruz? Buradan. Çatıdan karşıya atlamamız lazım. Hop, onu da başardık. Ondan sonra şuradan buraya atlayacağız. Şöyle geldik ve bunu açabiliriz. Şimdi hiçbir şeyim yok aslında. Ben şöyle yapayım, kaydedeyim. O dış alanlara çok kısa bir kez daha gideceğiz. Bitirdiğimiz yerlere. Düşmanlar bir canlanmış olacak ama yapacak bir şey yok. Riske etmek istemiyorum. Bir de gece yapmayalım. Gece daha kuvvetli oluyor düşmanlar. Şöyle sabaha doğru çevirelim. Pass time dedik. Sabah dedik ve zamanı geçirdik bakalım. Şimdi <clears throat> şu solu halledeceğiz. Sol arkada böyle ışınlanan bir arkadaş var. Şunu bir kere oh! Çok sert vuruyor be. Bir de şu arkadaş var. O kadar güçlü değil ama stres yaratıyor. Bunu aldık. Bunu da aldık. Güzel. Canımızı fullleyelim. Riske etmeyeceğiz burada. Buradan ne yapıyoruz? Şimdi buradan şu soldan gideceğim öncelikle. Şurada bize tuzak kurmuş yine şu arkadaşlar var. Bir tane de arkamızdan gelecek bir yerden. Oo. İşte şurada. Sonra şu çatıya inebiliriz ve buradan da pıp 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 pıp. Tamam. Evet, şimdi bir aşağıya inelim. Bu derin yerlerde koşamıyorsunuz. Dikkatli olmanız lazım ve suyun içinde olduğum sürece de zehirleniyorum. Bu tarafta bir şey yok. Aha, bunlar ne yapıyor?
Çok garip ha. Oha, aşağı <laughs> düştü, öldü mü acaba? Merak ettim. Neyse, girelim şimdi buraya. Bunlar, Allah, nereden geldi o? Vay vay vay, nereden ışınlandı acaba? Ha, şuradaki miydi? Yok. Neyi gözetliyormuş? 4. seviye bir silah. Güzel, bakın suda gidemiyorum. Şu hareketi yapabilirsiniz biliyorsunuz. Biraz daha hızlı gitmek için suyun içinde. Şuradan karşıya bir geçelim. Şimdi burada bir sürü şu zombi adamlardan gelecek. Sevmiyorum onları. Böyle hızlıca alıp aslında devam edebiliriz. Allah, yakalandık, yapma. Bırak beni. Bir de zehirlendik. Aman ne güzel. Şimdi öncelikle bir zehirden kurtulalım. Canımızı fullleyelim. FP'mizi dolduralım. Ve şimdi gelin bakalım. Üçü bir arada. Okey, şunun içinde bir şey var mıydı? Ona bakalım. Yok, olmayacaktı. Tamam. Burayı da hallettik. Oradaki şeyi almış mıydık? Ona bakın. Oha, halen geliyorlar. Tamam, bunu almıştık zaten. Bu da tamam. Şuradan karşıya geçelim. Ve direkt merdivenden yukarı. Şimdi bu kulenin içerisinde demiştik zaten Millicent'in şeyi vardı. Görevini tamamlamak için bir parça almaya geldik. Ama eğer siz de Elden Ring'i Platinum'da bitirmek istiyorsanız önemli görevlerden, önemli silahlardan bir tane burada var. Platinum görevlerden bir tanesinde şey görev var. Bütün efsane silahları topla diye, bütün efsane silahlarını al diye. Efsane silahlardan bir tanesi de bu kuledeki patronun kullandığı silah. Şimdi onu alacağız. Aa, içme ya. Yapma bunu bana.
Bunu da aldık, bunu da aldık. Tamam. Tırsıyorum arkadan atlayacak. Hatırlıyorsanız aşağıda birisi var, böyle dua ediyordu. O burasıydı zaten, o geri geldi oyunu kaydettiğimiz için. Şimdi buradan şöyle bir şey yapacağız. Burada bir merdiven olacak. Onu bir kere aşağı ittireceğiz çünkü burada <clears throat> düşüp düşüp ölebiliyoruz. Onu da istemiyoruz. Şimdi hatırlıyorsanız bir tane taş vardı şu kayalıkların üstünde. Onu almaya gideceğiz. Düşmanlar da tekrardan canlandı ama çok büyük sorun değil. Şöyle gidelim. Şey hareketini yapıp koşup zıplayacağım. Ha! Neyse, bu çok kötü olmadı. Şimdi şurayı, şu atlayış çok zor. Zıplayıp havada sağa doğru gideceğiz. Şöyle yaptım. Oh, tam üstüne düştüm. Şans eseri ha. Stonewort Key'miş zaten. Şimdi bütün düşmanlar tekrardan canlandı. Şöyle yapacağız. Buradaki aslında alacaklarımız bitti. Şunun içindekilerini hallettik. Onun üstüne geldik. Burayı tamamladık. Şurayı tamamladık. Bu geçiş yeriydi. Dua eden arkadaş vardı zaten burada. Bence buraya ışınlanabiliriz artık. Burada halletmemiz gereken şeyleri tamamladık. Şimdi geçiyoruz biraz daha zor olan kısma. Ve patrona doğru gitmemiz gerekecek. 61 binim. Karakterimi daha güçlendiremiyorum. Işığımızı açalım. Her şeyim full değil mi? Full. Canım da full. Şurada bir gölge var. Onunla bir işimiz yok ama. Sonra burada bir şey yoktu. Buradan yukarı çıkacağız artık. Bu içeride şeylerle dolu. Sürekli saklanıp bana tuzak kurmaya çalışan, bakın kapının arkasında şu arkadaş var. İçeride bir tane daha olacak, saklanmış, gizlenmiş. Neredeydi hatırlayamıyorum ama. Şöyle kilitlenmeye çalışsam. Burada değil. Aha. Tam karşıda beni bekliyor. Halledebildi. Allah! Çizme bıraktı bana. Eyvallah.
Bir sonraki bölüm herhalde şeye gideceğiz. En iyi büyülerden bir tanesini almaya çalışacağız. Sonra Selen'in görevi var. Hiç başlamamıştık onu. Bir de onu başlatacağız ama öncelikle bu bölümümüze konsantre olalım. Burada başka bir şey yoktu. Aşağı ineceğiz tekrar buradan. Sonra aşağıdan devam edeceğiz ve birkaç şövalyeyle karşı karşıya kalacağız. Ve tekrardan bana tuzak kurmaya çalışan bir de köpekler var tabii, onu da unutmayalım. Onu da aldık. Güzel oturttum ona. Hiç hareket bile edemedi. Şuradan bir kere FP'yi dolduralım. Sonra şimdi burada yine böyle birileri olacaktı. Şunu almaya giderken işte bak yukarıda bir tanesi geliyor. Başta ona kilitleneceğim. Ah! Feci acıtıyormuş yalnız ha. Bir de burada bir tane olacak. Şunun arkasında Allah. Neyse ki bu güçsüz olanlardan bunu hallettik. Gold Firefly aldık bir tane. Yukarı, yukarı, yukarı. Başka var mıydı burada? Yok. Burada bir şey yok. Allah şey geldi. Aa, sen nereden çıktın? Oha, köpek yüzünden öleceğiz ha. Yuh demek istiyorum. Ya buradaki en kıl şey buradaki patrona gidene kadar böyle canlarınızı ve FP şişelerinizi harcıyorsunuz yani. İyi, adamı kemiriyordu ha. Neyse bunu da aldık. FP fullleyelim. Aa, bir dakika, aklıma bir şey geldi ya. Şunu yapabilirim ya. Tamam. Bunu aşağı ittim. Küçük bir kısa yol. Öldürsek daha hızlı buraya gelmek için. Çünkü patrona bayağı yaklaştık. Asansöre biniyoruz. Üf, üstüm feci kan olmuş ha.
Daha önce dövüştüğümüz düşmanlardan bir tanesi. Fakat burada diğerleri kadar şey değil. Zorlu değil. Şundan da bir tane içeceğim ne olur ne olmaz diye. İçeri girince arkadaşımı çağıracağım hemen. Can şişeme gelip. Hayır. Hayır. Can şişesi, can şişesi. Evet, burada da işini bitirdik. Niye bu kadar zorlandım anlamadım. Marais Executioner Sword'u aldık ve Brian Great Shield'ı aldık. Bu silah şey için gerekiyor bize. Platinum için gerekiyor. Çok kısa bir bakalım. Great Sword şurada. Neymiş? Arcane silahıymış. Vay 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 vay. Pasifi de yokmuş. Pasif bir yeteneği de yokmuş. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Uf, 91.000 olmuşuz. Harika. Karakteri bir kuvvetlendirelim. Level up yapalım. Şu gücü bir 15'e çıkartalım. Bulunsun kenarda. Confirm ettim. Buradan nereye gidiyoruz? Şey yapacağım bir dakika. Onlar bir stratejisini yapalım. Endurance'ı biraz arttıracağım. Bunu da 15'e çıkartırız. Sonra Mind 35, sonra Vigor 45, sonra da buna gelip 60-70'lere doğru gitmeye çalışacağız. Full strateji budur yani. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Öncelikle bir notlarıma bakmam lazım. Nereye? Ha, şeye gideceğiz tabii ki. Parçayı Millicent'e vereceğiz. O yüzden buraya gitmemiz lazım. Kaç dakikamız kaldı bu bölümde? Kuvvet silahını alabilecek miyiz bilmiyorum. O kadar vakit kalır mı bize? Bakacağız. Ama önce artık Millicent'i buradan gönderelim. Kendi şeyine gitsin.
I'm tracing the path Malenia took. She's passed into the lands that lie beyond the Erdtree.
Malenia'nın peşinden gidiyorum diyor. Dünya ağacın ilerisindeki bölgelerde kendisi diyor. Evet, Valkyrie protezini veriyorum.
Are you giving me this arm?
Bunu bana kolu veriyor musun gerçekten? Ay inanmıyorum, teşekkür ederim canım diyor.
Thank you. I am in your debt yet again.
Artık sana borçlandım. Bir kez daha borçlandım.
I think if the arm Serves well enough.
Eğer kol iyi çalışırsa tekrardan kılıç tutabileceğim ve savaşabileceğim.
It might be possible for me to wield a sword again. If the arm, it might be possible perhaps then.
Tabii ne diyorsun ya, bunu Sekiro kullandı. Sen mi kullanmayacaksın? Tamam, buradaki işimiz de bitti. Bunu gönderdik şimdi. Şimdi buradan nereye gideceğiz biliyor musun? Çok eskiden açtığımız bir yere. Ve bakalım zamanımız belki yetecek. Gideceğiz, silahı almaya çalışacağız buradan. Işık amma karanlıkmış burası. Şimdi neresi yukarısı neresi aşağısı? Şuradan yukarıya mı gidiyorum aşağı mı? Bakıyorum yukarı, süper. Şimdi gelmişken şunları bir toplayalım. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Şimdi buradan dümdüz West'e gideceğiz. Yukarıya doğru. Ve yol boyunca eşyaları toplayabiliriz. Bunu aldık. Şeyi aldık mı oradan? Evet, almışız. Taşları toplayalım. İleride ateşle ilgili bir şey yapmak istersek. Burada bu patlayan volkanlara dikkat etmemiz lazım. Onların yanından geçiyoruz. Bunu da aldık. Bir patlasın, geçelim hemen yanından. Şurada bir şey daha var. Onu alalım. Aldık mı? Aldık. Evet, şimdi çok fazla bir şey bulaşmadan gideceğim. Burayı daha sonra temizleyeceğiz şuraları. Sadece bu bölüme yetiştirmek için oyunun en kuvvetli vuran silahını almaya gidiyoruz şimdi. Kimseye bulaşmak istemiyorum. Öncelikle şurada bir şey olacaktı ağacın arkasından. Notlarımı almışım. Şurada bir anahtar daha aldık. Şu arkadaşlar birbiriyle dövüşüyorlar. Onları bir halledelim.
Evet ve bu kalenin içerisinde tam şurada beklediğimiz an burası. Şimdi burada hazırlıklı olalım. Çok enteresan bir arkadaş. Şunu bir kullanalım. Ne olur ne olmaz. Şeyim full mü? Bunu bir fullleyelim. Sonra şuna geçelim ve bakalım buradan yakalayabilecek miyim onu? Görüyorsunuz silahı. Şimdi onu alacağız. Böyle kafasından alevler saçıyor. Bana doğru geliyor o. Öldü mü? Öldü. Ve Prelate's Inferno. Bir Inferno diyor ama şeyle alakası yok. Ateş mateş saçmıyor. Şöyle kısaca bir göstereyim. Gücümüz tabii ki yetmeyecek çünkü inanılmaz bir güç silahı. Burada. Fakat en fazla, en şiddetli vuran 156 daha sıfır, yani hiç güçlendirmeden 156 vurabiliyor. Fiziksel saldırı. Strength ve Dexterity gerekiyor. Bir yükleyelim. Şey seti de fena değil mesela, koşarak şöyle hızlıca vurabiliyor. Koşarak sert vuruş. Normal vuruş. Sert vuruş. Kombolara bakalım. 1, 2, 3. 3 defa hafif vuruş. 3 defa sert vuruş. R2. Bayağı ağır gördüğünüz gibi de basılı sert vuruş. Yani şey yapıyorsanız kuvvet inşası düşünebileceğiniz silahlardan bir tanesi. Şimdi buraya yukarı çıkalım. Pıp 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 pıp. Buradaki ganimetleri toplayalım. Tılsım bulacaktık galiba yukarıda. Öncelikle şunları alalım. Bir tanesi burada. Başka şurada arkada bir tane var. Burayı zaten yağmalamışlar görüyorsunuz. Bıp bıp bıp. Bir de şu arkada bir yerde bir şey olması gerekiyordu. Buradan mı gidiyorduk oraya? Ah, işte buradan. Fire Scorpion Charm. Şuradan yukarı atlamamız lazım. Bu da tamam. Güzel güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Burası bittiğine göre, onları da aldığımıza göre şöyle bir bakacağım. Buraya mı gelsek tekrardan?
Yani burada çok fazla böyle toplanacak eşyalar yok aslında. Yani çok değerli şeyler yok. Ama hani buraya kadar gelmişken işte şeyler var. Onları halledebiliriz. Şöyle yapalım. Buraya bir gelelim. Bence bunu yalnız bir sonraki bölüme bırakalım. Mount gelmiş. Şunu bir toplayalım buradan. Ve şurada bu bölümü bitirelim bence. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölüm bütün büyücüler için en iyi büyülerden iki tanesini toplayacağız. Ama öncelikle ilkini alacağız. Büyücüyseniz mutlaka takip etmeye devam edin. Kanala üye olmadıysanız bu tip içerikler için, detaylı anlatımlar için lütfen kanala üye olun. Like atın ve yorumlara da güzel şeyler yazarsanız harika olur. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.